Herkese sevgiler, selamlar, merhaba arkadaşlar. Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için karnıyarık yapıyorum arkadaşlar. Karnıyarık için öyle bir püf noktası var ki artık yaptığınız karnıyarık yemeği çok yağlı olmayacak. Biliyorsunuz karnıyarığın patlıcanı yağda kızartılarak yapılır. Sonrasında ise yemek çok fazla yağlı olur. Bunun için öyle bir püf noktası var ki artık yaptığımız karnıyarık yemekleri çok yağlı olmayacak arkadaşlar. Bunun için öncelikle patlıcanlarımızı olması gerektiği gibi yağın içinde güzelce kızartıyoruz. Patlıcanlarımı ben çizgili şekilde soydum. Bir kenarından bıçakla içine doğru bir çizgi attım. Ondan sonra patlıcanlarımı orta ateşte içi yumuşayana kadar kızarttım arkadaşlar. Çatalla patlıcanınızın içinin de yumuşak olup olmadığını kızartırken kontrol edin. Yüksek ateşte kızartırsanız patlıcanın üstü bir anda kızaracaktır, içi yumuşamayacaktır. Buna dikkat ederseniz patlıcanlarınızı çok güzel bir şekilde kızartmış olursunuz. Her tarafını güzelce kızarttım arkadaşlar. Tavadan aldığım patlıcanları çizdiğim yerlerinden hafifçe açtım. Tepsimin içinde şimdi hepsini çeşmenin altında yıkıyorum. Böylece patlıcanların içine emmiş olduğu yağı bu şekilde suyla beraber dışarıya atmış olacağım arkadaşlar. İsterseniz tepsinin içini suyla doldurarak 3-5 dakika bekletebilir. Birkaç defa da bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Ben çeşmenin altında 6-7 kere sık sık suyunu değiştirdim. Zaten suyun renginden de anlaşılıyor. Patlıcanlar bütün yağı suya bırakıyor. Gerçekten yağsız pişmiş gibi oluyor. Bu yöntem benim çok hoşuma gitti. Daha önce farklı bir tarifte de sizlere bunun farklı bir yöntemini göstermiştim. Bu da karnıyarık versiyonu oldu. Şimdi sudan geçirdiğim patlıcanların orta kısımlarını çatalla güzelce açıyorum. Birazdan içini hazırlayacağım ve karnıyarığımızın iç kısmını oralara yerleştireceğim arkadaşlar. Hemen karnıyarığımın içini de hazırlamaya başlıyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağın içine ince ince doğramış olduğum 2 tane kuru soğanı ekledim. Soğanlarımı güzelce kavurduktan sonra içine yaklaşık 250 gram kadar orta yağlı kıymam var arkadaşlar. Onu da aldım. Şimdi kıymamı da biraz kavuracağım. Sonra içine baharatlarını eklemeye başlayacağım.
Evet, kıyma da istediğim gibi kavruldu. Şimdi içine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim arkadaşlar. Salçayı da kıymaya yedirdikten sonra 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da kimyon ilave ederek karnıyarığımın iç harcını bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi iç malzememi patlıcanlarımın içine yerleştireceğim. Önce hepsine birer kaşık koyuyorum. Daha sonra kalan kıymayı eşit bir şekilde tüm patlıcanlara dağıtıyorum arkadaşlar. Sonra patlıcanlarımın üstüne birer dilim domates ve biber ekliyorum. İsterseniz eklemeye de bilirsiniz ama ben karnıyarık yemeğini bu şekilde çok seviyorum. Sosu için de 2 yemek kaşığı domates salçasını 2 su bardağı su ile açtım arkadaşlar. Ve bu sosu patlıcanlarımın üstüne kaşıkla güzelce gezdiriyorum. Fırınımı da önceden 180 derecede ısıttım. Patlıcanların yüzü güzelce kızarana kadar fırında karnıyarığımızı pişiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 30-35 dakikada benim karnıyarığım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Patlıcanları lokum gibi oldu. Üstüne koyduklarım da nar gibi kızardı. Böylece bir videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bugün sizlere akşam yemeği için bir karnıyarık tarifi paylaştım. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalırsınız arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.